Merhaba arkadaşlar, Son kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Bugün konuğumuz var Selman.
Ben olmasam da oluyor.
Evet. Mikrofonları kapatalım. Bakalım nerede giremiyoruz. Tamam. Elektrik aldılar. Allah belanızı.
Abi ne oldu?
Yes. Bir şey olmadı. Yes'i şey yapsanıza. Yes'i <laughs> yaptın.
Yes'i kitlesene.
Değilim.
Sonra şey diyeceğiz bizden şüphelenecekler. Bir kişi daha kicklese tamamdır. Şimdi 2 saat bekleyeceğiz. Herkese Skype diyelim direkt.
Skype deyin.
Skype yazdım.
Ben de yazdım.
Aa, aslında 15 saniyeymiş.
İyi. Evet arkadaşlar. Bir Selman'a vermiş. Yes Selman'a vermiş.
Neden şimdi bana verdi anlamadım. Rastgele öyle yapıyorlarsa demek ki katiller onlar.
Evet, doğru, turuncudan şüphelenin çünkü birisini atmak istiyor.
Neyse ben çıktım Discord'dan.
Tamam. Evet arkadaşlar. Beyaz az önce vente mi girecekti? Şimdi yapalım. Maviye kickleyin ya. Mavi de kickleyin.
Abi ne oldu yine?
Mavi kickle.
Ne güzel iki kişi öldürmüşler işte.
Mavi Aras. Kick kick.
Red diyorlar.
<laughs>
Ben ne red
Red değil, red değil.
Ne?
Red değil. Dur bir dakika lan.
Ben Skype'layacağım.
Benden söylüyorum.